Oxijen TV ekranlarından iyi akşamlar. Merhabalar efendim. Saatlerimiz 19'u gösteriyor. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, bugün yapılması planlanan ve maskeyle pazar günü devam eden kısıtlamaların da görüşüleceği kabine toplantısı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın programındaki yoğunluk nedeniyle 21 Haziran'a ertelendi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın NATO Liderler Zirvesi programı nedeniyle pazartesi yapılması beklenen kabine toplantısı bugüne alınmıştı. Ancak kabine toplantısının ertelendiği açıklandı. Öte yandan mevcut tedbirlerin Haziran ayı boyunca devam edeceği bildirildi. 21 Haziran'da toplanacak kabinenin en önemli gündem maddesi koronavirüs salgınıyla mücadele olacak. Toplantıda Covid-19'la mücadele kapsamında kademeli normalleşmeye geçilmesinin ardından vaka ve vefat sayılarının seyri, aşılama sürecindeki son durum ve yerli aşı çalışmaları ele alınacak. Yeni normalleşme planında 1 Haziran'dan itibaren hafta sonu cumartesi günü için sokağa çıkma kısıtlaması saat 22'de başlayacak şekilde güncellenmiş, pazar günü ise tüm gün kısıtlama uygulaması kararı alınmıştı. Pazar günü kısıtlamanın da kaldırılıp kaldırılmayacağı toplantının ardından belli olacak. Kulislerde pazar kısıtlamasının kaldırılabileceği konuşuluyor. Kabine toplantısının bir diğer önemli maddesi koronavirüsle mücadele çerçevesinde gevşetilen bazı sınırlamaların vaka sayılarına nasıl yansıdığı olacak. Toplantıda aşılamadaki son durumun yanı sıra sokakta maske yasağının kaldırılıp kaldırılmayacağı konusu da gündeme gelecek. Bu konu için aşılamada biraz daha yol kat edilmesi gerektiği yönünde düşünceler ağırlık kazanıyor.
Sevgili izleyenler, yeni tip koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında BioNTech aşısının aile sağlığı merkezlerinde de tatbik edilebilmesi kararının ardından aile sağlığı merkezlerinde randevu alan vatandaşlar aşı yaptırmaya başladı. Ayrıca Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamada 45 yaş üstü aşılamanın da bugün itibariyle başladığını söyledi.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın BioNTech aşısının kamu ve özel hastanelerin yanı sıra artık aile hekimlerinde de devrede olacağını açıklamasının ardından aşılar Düzce'de de uygun saklama koşullarını taşıyan merkezlerde uygulanmaya başlandı. Düzce Birnoğlu Aile Sağlığı Merkezi'nde de bugün itibariyle vatandaşlar randevularını alarak aşı olmaya başladılar. Merkezde görevli aile hekimleri vatandaşları aşı olmaya davet ederken özellikle alerjisi olan vatandaşlara uyarılarda bulundular.
Randevu alan vatandaşlara öncelikle alerjileri olup olmadığı sorulurken alerjisi olan vatandaşların anında müdahale edilmesi amacıyla devlet hastanesi gibi büyük hastanelere yönlendirildiği belirtildi. Aile Sağlığı Merkezi'nde aşı olmak için başvuruda bulunan vatandaşlarsa koronavirüsün bir an önce bitmesi için herkesin aşı olması gerektiğini savunarak herkes aşı olsun, bir an önce bu salgından kurtulalım dediler.
Aşınızı oldunuz. Ne hissediyorsunuz?
Kendimi mutlu hissediyorum. İyi hissediyorum kendimi. Güzel günler ileride olacak inşallah. Koronavirüs aşısı olduk.
Kaçıncı doz aşınız bu?
Efendim?
Kaçıncı doz aşınız?
Birinci aşım bu. İlk sırada.
Aile Hekim Merkezi'nde koronavirüs aşısını oldunuz. Ne hissediyorsunuz?
Vallahi çok mutluyum. İnşallah maskelerden kurtulmak için herkesin aşı olmasını tavsiye ederim. Sevdiklerimize doya doya sarılmak için herkes aşı olsun ki bir an önce normal hayatımıza dönelim.
Geçmiş olsun diliyorum tekrardan.
Sağ olun.
Koronavirüs aşısını oldunuz. Ne hissediyorsunuz?
Vallahi memnunum. Bir an önce bu kadar hızlı bir şekilde sıranın bana geleceğine de inanmıyordum açıkçası. Daha dün açıldı bildiğim kadarıyla sistem. Hemen bugün aşımı oldum. Yani aşımı olmuyorum diyenleri anlamak mümkün değil. Toplum sağlığı açısından değerlendirilecek olunca herkesin aşı olması çok önemli.
Tekrardan geçmiş olsun diliyorum.
Ederim efendim. Çok teşekkür ederim saygılar.
Türkiye İstatistik Kurumu Kocaeli Bölge Müdürlüğü'nce açıklanan verilere göre Düzce'de 2020 yılında 4612 trafik kazası meydana gelirken bu kazaların 802 tanesi ölümlü ve yaralamalı oldu.
Türkiye İstatistik Kurumu Kocaeli Bölge Müdürlüğü'nce açıklanan verilere göre Düzce ilinde 2020 yılında toplam 4612 adet trafik kazası meydana geldi. Meydana gelen 802 adet ölümlü yaralanmalı trafik kazası sonucunda 35 kişi hayatını kaybederken 1234 kişi yaralandı. Verilere göre Türkiye'de 2020 yılında ölümlü yaralanmalı trafik kazasına neden olan toplam 177.867 kusura bakıldığında kusurların %88.3'ünün sürücü, %7'sinin yaya, %2.7'sinin taşıt, %1.4'ünün yolcu ve %0.5'inin yol kaynaklı olduğu görüldü.
Sevgili izleyenler, yıllardır çıkarılamayan hayvan hakları yasası Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunuldu. Düzce Hayvanları ve Hayvan Haklarını Koruma Derneği Başkanı Enes Tutkun ve hayvanseverler geç kalınmış yasanın bir an önce uygulamaya geçmesini istiyorlar. Mertcan Keleş'in özel haberini Murat Anakan'ın görüntüleri eşliğinde getiriyoruz ekranlarınıza. Hayvan Hakları Yasası'nda artık sona gelindi. Önceki gün yapılan AKP-MYK toplantısında hazırlanan teklif taslağı metni Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunuldu. Erdoğan'ın bu yasama yılı sona ermeden teklifin mecliste yasalaştırılmasını istediği belirtildi. Hayvan Hakları Yasası'nda gelinen son noktayı muhabirimiz Mertcan Keleş Düzcelilere sordu. Vatandaşlar geç kalınmış bir yasa olduğunu belirtirken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunulan proje taslağının da bir an önce hayata geçirilmesini istediler.
Daha ağır cezaların uygulanmasını istiyorum. Çünkü bu cezalar kesinlikle insanların yapmaması için yeterli değil. En kısa sürede bu taslağın uygulamaya geçmesini istiyorum.
Yani hayvanseverler olarak çok uzun süredir beklediğimiz bir yasa aslında. Yani çok geç bile kalınmış. Ya en azından daha caydırıcı şeyler olsa belki insanlar ve hayvanlar için daha yaşanılabilir bir yer olabilir. Yani benim de beraber yaşadığım hayvanlarım var evde. Yani onlar artık bir süreden sonra çocuğumuz gibi oluyor. Başlarına bir şey gelse, hastalansalar ki başka bir insanın zarar verebilecek olma ihtimalini ben düşünemiyorum bile.
Köpeğini çok mu seviyorsun?
Evet.
Sokak hayvanlarına zarar verenlere daha ağır cezalar gelecek. Ne düşünüyorsun?
Yani hak ettiği suçu bulsunlar abi. Yani cezayı alsınlar hak ettiği kadar.
Düzce Hayvanları ve Hayvan Haklarını Koruma Derneği Başkanı Enes Tutkun ise hayvan hakları düzenlenmesinde gelinen son nokta ile alakalı mikrofonlarımıza yaptığı özel açıklamada biz hayvanseverler için yasanın içeriğinden çok uygulanabilirliği daha önemli dedi.
Sürekli bir taslaklaştırılıyor fakat bir türlü faaliyete geçemedik bu konuda. Aslında yasanın içeriğinden ziyade yasanın uygulanabilirliği her zaman daha önemli olmuştur. Mevcutta 5199 numaralı kanunumuz mevcut aslında ama o kanunu da uygulamakta bazen bazı belediyelerimiz güçlük çekebiliyorlar. Yeni yasadan da en büyük çekincemiz uygulanabilirliğinin düşük olması, aynı zamanda bu konu hakkında farklı bir mağduriyet yaşanmasıdır. Belediyelerin özellikle ceza kapsamına alınmaması gibi bir bu kanunda bir taslak var. Bizlerin korkusu mevcut kanundan daha da kötüye gitmek. Özellikle bunun bazı noktalarını çok iyi korumamız gerekiyor. Sizlere de bu konu hakkındaki araştırmanızdan dolayı ben teşekkür ediyorum. Bizlere mikrofon uzattığınız için, görüşlerimizi aldığınız için. Dileriz hayvanlar adına yararlı bir kanunu getirebiliriz el birliğiyle. Kanun getiricilerimize ben teşekkür ediyorum tekrardan gündeme alındığı için.
Dilerim bir an önce şiddetin, hayvana tecavüzün, bu gibi insan dışı eziyetlerin son bulmasına bir nebze de olsa faydası olacağını düşünüyoruz. Hayvanı zaten öldürmenin, tecavüzün parasının ceza alması yaşadığımız yüzyılda konuşuluyor olması gerçekten acı diyebilirim. Ona bir şey yapmayan hayvana eziyet edebilen bir insanın ikinci adımı maalesef insanoğludur. Biz de merakla sonucu bekliyoruz.
Düzce Belediyesi İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü kurumsal kapasitenin artırılması ve nitelikli personelle hizmet kalitesini yükseltmek için başlattığı mesleki yeterlilik eğitimlerinin sertifika ve kartları personele dağıtıldı. Düzce Belediyesi tarafından organize edilen mesleki yeterlilik eğitimlerini başarıyla bitiren 253 personele daha sertifikaları Belediye Başkan Yardımcısı Sinan İnan tarafından dağıtıldı. Belediye personelinin bilgi, beceri ve yetkinliklerine göre doğru belirlenmesi ve buna bağlı olarak üretim ve hizmet kalitesinin artırılması amacıyla düzenlenen mesleki yeterlilik eğitimleri aynı zamanda kurumu en iyi şekilde temsil edecek personellerin de yetişmesini sağlayacak. 253 personeli birimlerinde ziyaret ederek hem motivasyonlarını artırmayı hem de sorunlarını dinleyerek eksikleri tespit etmek istediklerini kaydeden İnan, Avrupa Birliği standartlarında yeni eğitim alanları açarak çalışanlarımızın kendi alanlarında yetkin olmalarını ve belediyemiz eliyle en kaliteli hizmeti vermelerini istiyoruz dedi. Evet, her perşembe günü kurulan Aziziye Mahallesi'nde halk pazarı yaz aylarının gelmesiyle birlikte hareketlendi. Durum böyle olunca vatandaşların da bugün pazar alışverişlerinde en çok tercih ettikleri ürün yaz meyveleri oldu. Yaz aylarının gelmesiyle birlikte pazarcı esnafının tezgahları yaz meyveleriyle doldu. Havanın da güzel olmasını fırsat bilip pazar yerlerine akın eden vatandaşlar daha çok karpuz, kavun, kiraz ve erik gibi yaz meyvelerini tercih ettiler.
Evet ablacığım, yaz geldi. Pazarlar gördüğümüz kadarıyla kalabalık. Satışlar nasıl gidiyor?
Çok şükür elhamdülillah iyi. Hiçbir şikayetimiz yok satıştan yana.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar uygun. Çok pahalı değil. Herkesin bütçesine göre uygun satış yapmaya çalışıyoruz.
Siz ne satıyorsunuz?
Biz 2 haftadır çilek satıyoruz. Mayıs çileği. Kilosu 80 lira.
Kendi üretiminiz mi, dışarıdan mı geliyor?
Hayır, kendi bahçemizden, fındık tarlasından.
Organik.
Evet.
Nerede üretiyorsunuz?
Akçakoca Küpler Köyü'nde.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar diliyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Pazarcı esnafı talepten memnun olduğunu dile getirirken vatandaşlardan her zaman olduğu gibi sosyal mesafe, maske ve hijyen kurallarına dikkat etmelerini istediler.
Karpuz satışları nasıl? Vatandaş karpuz ya da yaz meyvelerine.
Malzeme güzel, çok güzel. Kirazımız var, karpuzumuz var, popüler arakımız var. Ondan sonra muzumuz var, domatesimiz var. Fiyatlarımız uygun. Vatandaşı pazara bekliyorum. Pandemi dolayısıyla herkes mesafesini korusun. Kendimize dikkat edelim.
Sağlıklı günlerde pazarlarda buluşmak dileğiyle diyebilir miyiz?
Evet diyebiliriz hiç korkmadan. Hijyene dikkat ediyoruz. Bilhassa evlerimize dikkat edelim. Dışarılarda da dikkat ediyoruz ama vatandaşımızdan ricamız evlerde.
Çok teşekkür ederiz abi, hayırlı satışlar.
Sağ olun, size de kolay gelsin.
Karpuz zamanı, vatandaşlar karpuz alıyor mu, ne durumda?
Şu an Allah'a çok şükür sabahtan beri satıyoruz. Karpuz bir de ucuz, güzel karpuz. Kesmece veriyoruz 1 lira. Manavdan, marketten iyi, temiz. Tezgahlarımız görünüyor. Nasıl olduğunu kendin görüyorsun.
Nereden geliyor karpuzlar?
Bu karpuz Antalya Serik'ten geliyor. Kesmece. İyi karpuz, kaliteli.
İyi satışlar diliyorum abi.
Pazarın nabzını tutan muhabir arkadaşlarımız tezgahında Kuzey Irak'ta görev yapan yakını ile görüşen pazarcı esnafıyla samimi bir sohbet gerçekleştirdi. Biz de o sohbete dahil olduk.
Nasıl?
Var mı bir sıkıntı?
Bir sıkıntı yok çok şükür. Yani idare ediyoruz şu anda.
Abi oralar sana, Düzce bize emanet. Sıkıntı yok.
Başımız üstüne.
Bir el sallar mısın abi kameraya?
Teşekkürler, çok teşekkür.
Evet, Düzce Hayvan Pazarı'nda da yaklaşan Kurban Bayramı öncesi hareketlilik yaşanıyor. Pazarda alıcılar fiyatların yüksekliğinden dert yanarken besiciler ise fiyat artışını yemin pahalılığına bağlıyor.
Düzce Hayvan Pazarı yaklaşan Kurban Bayramı öncesinde hareketlendi. Pazarda Düzce'nin her bir yanından kurbanlık hayvanlar görücüye çıkarken birçok kişi de alıcı olarak pazarı ziyaret ediyor.
6,5 olur mu inek?
6,5 kurtarmaz abi.
Kaça vereceksin abi?
Abi sana en son 8250. Hadi.
Abi 8, sen bir ağzını değiştir. 7 iste bu ineği ya.
Ya abi.
7
Kurbanlık almak için sabahın erken saatlerinde hayvan pazarının yolunu tutan vatandaşlarla kurbanlıklarını satmak isteyen besiciler arasında sıkı pazarlıklar yaşanıyor.
Abi sana 6,5.
O da 7 lira. 7 lira. 7 lira yine.
Hayırlı gör abi.
Hayırlı olsun.
Allah hayırlı etsin kardeş. Allah razı olsun.
Kurban Bayramı öncesi yaşanılan hareketliliğin normal olduğunu dile getiren besiciler Oxijen TV mikrofonlarına açıklamalarda bulundu. Yem fiyatlarının çok pahalı olduğunu belirten hayvan satıcıları yemlerin geçen seneye göre %100 zamlandığını belirttiler. Bir kurbanlığın kendini ancak kurtardığını dile getiren besiciler yem fiyatlarının ucuz olması gerektiğini söylediler.
Pazarda son durum nedir?
Şu an durum vahim.
Yem fiyatları bizi çok fahiş fiyatlar oldu. 165 lira oldu besi yemin çuvalı. 150 milyon oldu küspe. Biz hayvan bakmakta zorlanıyoruz.
Evet.
Samanın olmuş tonu 1350 lira. Bir çuval saman 40 lira. Zorlanıyor şu an. Besici de bir şey yapamıyor. Halk da mağdur, biz de mağduruz. Devletten bizim beklediğimiz yem fiyatlarına biraz indirim olsun.
Abi daha önceden bu hayvanlar alınıyordu 5 liraya, şimdi oldu 8 lira. Ayıp değil mi yani? Bu hayvan alıyorduk önceden 5 liraya, şimdi oldu 8 lira. Neden? Yemden. Esnaf kan ağlıyor abi, kan. Eve gitmeye ekmek paramız yok.
Kurban Bayramı yaklaştı. Vatandaşların talebi nasıl pazarda?
Şu an talep biraz iyi ama millet pusuda bekliyor. Şimdi millet saldırmıyor mala. Şu 20 gün kala, 30 gün kala yani gene bir talep oluşur, çok yoğunluk olur.
Hayvan kendini kurtarmıyor, kurtarmıyor. Yediği yemi kurtarmıyor hayvan. Zarar ediyor hayvan, zarar ediyor. Bu devlet boyuna sahip çıkmıyor hayvan işine. Hayvan işine bıraktı boşuna. Biz haybeye uğraşıyoruz yani. Zararına uğraşıyoruz. Bu besicilik yapılacak en son Türkiye'de hayvancılıktır. Yani
Yem fiyatlarından dertleniyorsunuz.
80 liradı bundan 3-4 ay önce 165 liraya çıkmış. Kesim aynı. Kesim. Gene 40 lira.
Vatandaşlar Kurban Bayramı yaklaşıyor. Vatandaşların talebi ne yönde?
Ya milletin zaten durumu bozuk. Millet zaten krizde. Hayvan alı kesebilecek mi adam kurban? Çok zor bir iş yani bu. Türkiye'de en son yapılacak hayvancılıktır yani.
Siz ne yapıyorsunuz? Hayvan mı satıyorsunuz yoksa hayvan bakmaya mı geldiniz?
Ben bu piyasaya bakmaya geldim böyle.
Piyasa bozuk diyorsunuz ama.
Bozuk, bozuk. Millette can kalmadı ki. Millet perişan oldu.
Evet, yanımızda yılların cambazı var. Pazarda son durum nedir abi?
Abi pazarda son durum, vatandaşta para yok ama yem çok pahalı. Hayvanları satmakta sıkıntı yaşıyoruz. Kurbanlık yönünde çok pahalı. 2,5 lira, 2 lira hisse, vatandaşın alım gücü yetişmiyor. Yem pahalı. Yemden dolayı çok şikayetçiyiz. Ya pazarda biraz da Düzce pazarımıza biraz düzenleme istiyoruz yani. Düzenleme olursa iyi olur.
Hayvan pazarına bir düzenleme istiyorsunuz sanırım.
Diyoruz yani ilgi yok. Hani yetiştirici olarak yetiştirdiğimiz hayvanlarda istediğimiz karı elde edemiyoruz.
Abi pazarda durum nedir? Vatandaşın talebi ne yönde? Kurban Bayramı da yaklaşıyor.
Millet kurban kesemiyor ki abi. Millette para yok ki. Ne yapacak bilmem. 2,5 milyon kurbanlık olur mu abi? 1,5-2 milyara düşürseler neyse herkes keser 1,5'a, değil mi? Millette durum yok.
Vatandaşın alım gücü yok diyorsunuz yani.
Yani yok yok, alım gücü yok. Görüyorsun işte hayvanlara. İnsanlar az. Herkeste iş yok. Durum.
Yoğunluk var mı peki abi?
Yoğunluk çok da para dönmüyor abi, para dönmüyor.
Ayrıca hayvan pazarında pandemi kurallarına uyulması ve maske takılması yönünde sürekli uyarılar yapılıyor.
Sayın esnaf arkadaşlar, sosyal mesafeye dikkat edelim. Maskesiz dolaşmayalım. Maskesi olmayan arkadaşlar, çay ocağında maske ücretsiz bir şekilde verilmektedir.
Sırada göğsümüzü kabartan güzel bir haber var. Düzce Üniversitesi Spor Bilimleri Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümünden mezun olan milli boksör Buse Naz Çakıroğlu Paris'te devam eden 2020 Olimpiyat Oyunları Avrupa Kota müsabakalarında altın madalya kazandı.
So we're underway then.
Fransa'nın başkenti Paris'te 51 kiloda ringe çıkan Düzce Üniversitesi'nden mezun Fenerbahçe Spor Kulübü milli sporcusu Buse Naz Çakıroğlu finalde karşılaştığı İngiliz rakibine şans tanımadı.
And just look at what victory means for Busenaz Çakıroglu, the tournament
2020 Tokyo Olimpiyat Oyunları Avrupa Kota müsabakalarında 69 kiloda mücadele eden bir diğer başarılı milli sporcu Buse Naz Sürmeneli de finalde Alman rakibini yenerek altın madalyanın sahibi oldu.
who will determine the seeds at Tokyo 2020.
2020 Tokyo Olimpiyat Oyunları Avrupa Kota müsabakalarında milli sporcularımız Buse Naz Çakıroğlu ve Buse Naz Sürmeneli altın madalya alırken Batuhan Çiftçi ve Esra Yıldız bronz madalya alma başarısı göstererek Olimpiyat Oyunlarında ülkemizi temsil etme hakkı elde etti. Üniversiteden yapılan açıklamada ise Düzce Üniversitesi olarak ülkemize ve bize bu gururu yaşatan milli sporcularımızı tebrik ediyor. 2020 Tokyo Olimpiyat Oyunlarında başarılar diliyoruz ifadelerine yer verildi.
The number 2 ranked boxer in the world, going all the way through, winning 4 contests.
Evet, ana haber bültenimizi bizler burada noktalıyoruz. Ancak sizler daha fazla haber ve son dakika gelişmelerini her zaman olduğu gibi oksijen.tv ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yarın akşam saatler 19'u gösterdiğinde yeniden birlikte olmak dileğiyle efendim. Şimdilik hoşçakalın.